Hitap et, ondan sonra dünyaya geç ama.
Herkese merhaba. <coughs> Oldu bence. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Burcu ben. Daha önceden videolarımı izleyenler varsa <laughs> varsa biliyordur zaten. Ee, bir süredir video çekmiyordum. Sonra hatıra kalması açısından böyle arada izleriz diye böyle bir an video çekme perileri geldi. Rıdvan'la da yemek yedikten sonra şöyle bir Ikea'ya gidelim dedik. Eksikler vardı ya da benim canım öyle istedi, bilmiyorum. Şu an Ikea'ya gidiyoruz ve dedim ki bir vlog çekeyim. İşte orada birkaç bir şey gösteririm, alacaklarımı gösteririm. Ee, fiyatlardan bahsederiz ve ee, günlük bir vlog yaparım dedim. O yüzden kamerayı açtım ve hadi bakalım neler çekeceğiz, neler yapacağız görelim. Belki özlemişsinizdir bir süredir çünkü ben galiba video çekmeyi özlemişim. O zaman tekrardan görüşürüz. Bu arada biraz grip, yani grip mi oldum, garip mi oldum anlamış değilim ama e, galiba klimadan dolayı birazcık böyle seslerim kötü oldu. Düzeleceğiz inşallah. Bakın elektrikli ve şarjı bittiğinde Pikachu şarj ediyor. İyi. Evet, şu an Ikea'ya geldik. Rıdvan önden koşuyorsun. Espriden sonra gitmeye karar verdi. Şey ya bu, YouTube videosu ya. O yüzden. Saçım nasıl oldu? Süredir Ikea'ya gelmemiştik ve video çekmemiştik. Özlemişsindir Rıdvan. Rıdvan yine hiç değişmedi. Spor haberleri, Fenerbahçe ile alakalı olan şeyleri okuyor. İşte Arda e, sakatlığı ne zaman geçer? Arda nasıl? Şu an Fenerbahçe'deki yeni gözden kim? Arda yoksa?
Yeni gözlem değil, gö- yıllardır gözlemdi Ferdi. Ferdi daha başka oldu artık.
Ferdi. Ferdi. Geçen gün Rıdvan birazcık grip olmuştu ve ona bitkisel bir çay yaptım ve tortu kaldı, bitki tortusu ve onu süzmemi istedi. Ben de ipek bez kullandım. Evimizde bir süzgeç yoktu. Süzgeç eksiğini fark edip süzgeç aldım.
Bir stresli havuza baksana.
Hmm, güzelmiş. Şimdi Rıdvan'la ne yapayım, benim olmayan şeye öyle derim yani.
Bu ne güzelmiş deyip geçirdin.
Şu an geziyoruz. Çok öyle kalabalık değil. Saat kaç bilmiyorum. Biz zamansız çıktık biraz ama bakalım gezeceğiz, göreceğiz neler var, neler yapacağız, neler alacağız. Her şey deli gibi pahalanmış. Dolayısıyla çok bir şey alabileceğimizi düşünmüyorum. Süzek aldık, gidiyoruz. Aa, çok güzel kayıyor. Dur dur.
Alalım mı bundan bir tane? Hakikaten güzel ha. Bakayım. altı bin liraymış. Ben bundan bir öbür ay alırım. Nereye koyarız? Bunun açık rengini alalım. Yatak odasını koyarız. Şunu da şöyle üstüne koyarız. Oturma köşesi. Nasıl fikir? Şu bizim yataktan değil değil mi? Bizim yatak daha farklı. Doğru diyoruz. Görünmedi.
Ya böyle bir şey yok. Ya rahatsız ediyor ya.
Of, eline de süzgeç bir güzel yakışmış.
Yandan çekme lan, göbeğim çıkıyor. Dostum pislik foto, ekran fotoğrafı almış bana atıyor. <laughs>
Rıdvan'ın Ikea'da beğendiği, bayağı beğendiği bir dekor oldu bu. Şu masa bizim masayı andırıyor. Biz Mudo'dan almıştık masamızı. Koltuk da fena değilmiş.
Hoş olmuş ya.
Ama biraz küçük bir koltuk. Ben orta sehpa asla sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor ama her an bir ara sevebilirim ve alabilirim ama sanmıyorum. Rıdvan bu konsepti, koyu konsepti bayağı sevdi ama şöyle bir handikap var Rıdvan. Bizde Sofya olduğu için, yani köpüş olduğu için bize koyu konseptler olmaz. Çok tüy olur. Beni çek çek çek. Al. Çekiyor.
Çekiyor zaten şu an.
Hayatım biraz şey olur. Biraz beni çekmen lazım. Videolar benim ama hep sen varsın. Ben çekiyorum çünkü. Videolarda hep sen çekiyorsun. Nasıl güzelmiş.
Meaşa bağlaman lazım madem. Tuhafsın mıyım ya?
Evet, fotoğrafçımsın çünkü çok güzel fotoğraf çekiyorsun. Ben de şu yeşil köşesini çok beğendim. Çünkü ben yeşillik çok seviyorum. Çok huzur veriyor bana. Sence? İnanılır gibi değil. Kendime uygun bir koltuk bulmuşum. Ve bence benim koltuğum. Yani şu an bu beyaz eşya falan mobilya kısmındayız ama bu kısım beni çok ilgilendirmiyor. Eşya almayacağım için bir ara masanın altına bir halı alacağım. O yüzden burayı çekmiyorum. Zaten fiyatlar almış başını uçmuş. Ya bu böyle alışveriş gibi değil de işte sohbet, öyle bir hatıra gibi olsun.
Muhabbet seviyoruz diyorsun ha.
Çok severiz. Bayılırız.
Muamele yapma çekme.
Konuşmak deyince de ben anneme şunlardan almıştık. Uuu Rıdvan, ben bunu çok beğeniyorum bu aralar.
Abi benim şöyle bir ortama ihtiyacım var artık yani.
Bak şimdi. Bu koltuklar niye bana göre? Değil mi? Tam boyu boyuma. Yasak mı böyle bir şey? Bebesi olanlara oyuncak önerisi şu. Çocuklarını tutabilmesi için fiyatı şu. Şunu da çok beğeniyorum ben.
Hadi gidiyoruz oyuncak yerimize bir an önce.
Şöyle. Şu kitaplar. Sofya şundan alıp böyle içinde banyo yaptırsak nasıl fikir?
Abartma.
Neden abartayım?
Tamam canım.
İçine tam Sofya oturdu mu?
Canım Sofya, Sofya duruyor mu öyle? İçe oturur mu içine onu?
Oturdu mu tam bu boy olur vallahi.
Ya Sofya'yı bilmiyor gibi konuşma.
Şöyle bir şey mi alsak tuvalete? <laughs> Sofya'ya. Yapmaz değil mi bunu?
Ha yapan köpekler var.
Var bir şey değil mi? Buna alıştırsak var ya herhalde hayatımız kurtulur. Zaten oturarak işiyor ayakta. Ayaklarını şuraya koysun. Şuraya. Oraya yerleştirsin. Denesek mi? Ay çok seviyor. Çocuk. Sofya'nın ilk oyuncağı. Sofya geldiğinde bundan küçüktü. E, kardeşleri falan ısıtıyordu.
Bu kadar büyük değildi kız bizim aldığımız.
Bunun küçüğüydü tamam. Bunun bir küçüğüydü ama Sofya bu kadardı. Köpek bu kadardı. Ve kardeşlerinden ayrılıp geldiği için.
Ya orada bak arkada var küçüğü.
Ha tamam gelin göstereyim. Sofya'nın ilk oyuncağı bu. İşte bu. Sofya geldiğinde şu kadardı. Bunun üstüne yatıyordu böyle, ısıtıyorduk biz bunu. Kardeşlerinden ayrıldığı için böyle yatıyordu üstüne. Kardeşleri annesi falan zannediyordu. Ağlamasın diye böyle bir yöntem bulmuştuk. İlk oyuncağı ve hala bunu çok sever, hala eskimedi. Ay şu goril çok güzel.
Bir tane.
Evrimleşiyoruz.
Ha onu diyeceğim.
İşte bu da en sevdiğim oyuncak. İşte bu en sevdiğim. Dinozoru çok seviyorum, dinozorları. Ha dur. Değil mi?
Pa- P U B G'de onun şapkası var.
Şimdi en sevdiğimiz kısma geliyoruz kızlar. Mutfak kısmı. Rıdvan bizim lifimiz var değil mi? Lif almaya gerek yok. Zaten kabak lifi kullanıyoruz şu anda. Şimdi şuraya ondayız. Bundanımız var. dört, dört, sekiz, iki, iki tane. iki paket var. Bundan aldım. Çok kullanıyorum. iki üç paket. Askı ihtiyacımız var mı Rıdvan?
Yok. Biz satalım yok.
Tamam.
Ya sen benim askıları dizleyip durmazsan yok.
Şu. İşte yetmiyor demek ki aldığıma göre. Demek ki bizim askı ihtiyacımız var.
Yetmiyor. Askı ihtiyacımız yok.
Senin askılarını ben alıyorsam kullanmak için.
Bence senin az harcamaya, senin az harcama yapmana ihtiyacımız var.
İşime gelmedi şu an. Galiba Ikea'da en sevdiğim dönem yeni yıl dönemleri. Böyle her yer ışıl ışıl oluyor. Ağaçlar, ağaç süsleri falanlar oluyor. En sevdiğim dönem o olabilir gerçekten de. Mutfak terazimiz var. Şu zamanlayıcımız yok ama daha ucuzunu bulabilirim. Çok büyük eksik. İnanılır gibi değil.
Ben hayatıma devam edemiyorum. Yani bugün Fatih'le onu konuşuyoruz. Diyorum hayatımda benim bir şey eksik yani.
Ama ne? Zamanlayıcı.
Hı.
Çünkü zamanlayıcı önemli. Şöyle peçeteler. Bez peçeteler. Şu renk çok hoş ve de şu. Siyah zaten olmazsa olmaz. Şu an şunları o seksen lira olmuş. Bu nedir? sekiz liraya alıyorduk. Bunlar da elli dört liraymış. Bunlar tabii daha ucuz. Şunları sekiz liraya falan alıyorduk. İyi hatırlıyorum. Renkler bunlar. Suplalar yüz elli liradan başlıyor şöyle. Şu çok karışık kuruşuk şeyleri beğenmem. Şu taban tanesi yüz elli dokuz lira olduktan sonra hiçbir şeye güvenim kalmadı. Bütün umutlarım gitti. Yani altı yüz lirasın sen ya. Şu iki yüz elli lira olmuş. Ben de bunun böyle bayağı iki üç katı kadar büyük var. Ama ondan kalmamış. Ama ben seviyorum kullanmayı. Özellikle kışın sebze, sebze diyorum, bitki çaylarında falan. Şaka mı? bin dokuz yüz lira. bin doksan lira.
Şunu bin dokuz yüz lira olarak o kadar. O kadar.
Şu an e, alacaklarımızı aldık. Çıkıyoruz Ikea'dan. Kapanmak üzere zaten ve kendimize Ikea'dan donut aldık. Donutlar. Çok canım çekti biliyor musunuz Rıdvan Donut? Çok hoş görünüyor, tazecik. Eve gittiğimizde bir çayla ya da bir kahveyle donut keyfi yapıp Pokemon izleyeceğiz değil mi? Pokemon izleyeceğiz. Pokemon'a başladık en baştan. İkimiz de çok seviyoruz. O yüzden bir Pokemon keyfisi yapmayalım mı? Bir şey diyeyim mi?
Of, bağımlılık yapıyor. Bir tane mum buldum. Bu yeni gelmiş, yeni yazıyordu yeni gelenlerde. Ya bunun büyüğü vardı ama bu koku muydu bilmiyorum. O kadar dikkatim çekmedi ama efsane kokuyor. Normalde ben böyle vanilya, kokonat, böyle bisküvili kokuları daha çok severim. Kışın da tarçın özellikle yeni yıl döneminde bayağı hoşuma gider ama ilk defa bu kadar fresh ve yani müthiş. Rıdvan da zaten bayıldı değil mi hayatım? Çok güzel kokuyor. Kokusu bitti koklamaktan.
Ya bu, bu mummuş. Ben geç fark ettim de. Eleman da altına yazmış.
Çok mümkün.
Bir ısırık almışa benzemiyor mumun hali diye.
<laughs> Şu inanılmaz, bak bir şey diyeyim mi?
Al bu nasıl zaten?
Dışarıya içeriden çıktık. Böyle bir fön etkisi, bir sauna etkisi, inanılmaz yapış yapış sıcak. Böyle bir şey yok ya. Bu nedir ya? Ehramı bahrum mu, mehramı mahrum mu, ahmamı mahrum mu, öyle bir şeyler. Afrika'dan mı geliyor artık bu sıcak? Arabistan'dan mı geliyor? Deli dehşet bir sıcak gelmiş. Ya böyle bir şey yok ya. Ve ben Antalya'da bronzlaşmadan çok şükür kalabildim. Çok hafif bronzlaştım. Sevmiyorum çünkü. Sürekli güneş koruyucu falan kullanıyorum. Bir iki saatte bir yeniliyorum. Şu an araca doğru gidiyoruz. Ve Elen Türüklü'yle ben mi sürsem Rıdvan? Şeytan diyor gibi gidiyoruz. Ama Rıdvan diyor ki saçmalama. Eve geldik şimdi. Sofya, Sofya. Güzel kız. Güzel kız.
Burcu'yla beraber yiyin şimdi, bekle.
Güzel bebek. Güzel bebek. Annesinin bir tanesi. Annesinin bir tanesi. Heh. Heh. Aa, sen izliyor muydun bir şeyler? Evet. Evet. Bugünkü kombinim. Savaştepe mi? Savaştepe kombinim dedi. Çok ayıp. Bence gayet olmuştu. Şu böyle meyveleri falan kapatma şeyinden aldım.
Hayda.
Ağzını bantlamak için silikon. Yani bantlamak değil de şu şeyden aldım. Bir, bayağı bir eskimişti. Meyve sebzelerin ağzını silikonlamak için.
Sonra süzeyimiz dediğim gibi eksik olduğunu gördüm ve bundan aldım. Sonra bunu da yenilemem gerekiyordu.
Ya açılmamış şey bu.
Banyo için bunu aldım. Bunu zaten söylemiştim. Şu otuz yedi lira. Şuna bakmadım ama otuz ya da kırk lira civarında olması gerekiyordu. Şu yüz yirmi dokuz lira. Şu altmış dokuz liradan elli dokuza düştü. Çok güzel kokuyor. Ve donut aldık. Donut da altı al beş öde vardı galiba ama bize bizden dört tane parası aldı. Son kapanışı yaptığımız için herhalde. Dolayısıyla bu beni mutlu etti. Ama çok susadım. Aşırı susadım.
Ya ekmek yok dedin.
Bayat o. Onu şey yapacağım. O ekmek biraz bayatladı. Küp küp doğrayıp zeytinyağlayıp kekikle falan fırına atacağım çorbalık için. Yapıyorum ya, seviyorsun.
Sof ya. Sof.
Evet, şimdi ee, donutları koydum. Saçımı falan şöyle ev topuzu yaptım. Üzerimi değiştirdim. Rıdvan'la Pokemon açıyoruz ve ee, içecekler, donut ve Pokemon keyfi yapıyoruz. Hemen size Sofya'yı göstereyim. Ne oldu kızım? Sana göre değil ama bunlar. Hiçbir köpek yiyemez bunu.
Dur aşkım. Öyle bir şey yok.
What do you mean you won't scare me? We'll go on without her. Oh, oh yeah? I'll show you.
Ee, böyle bayağıdır video açmıyordum ve bugün birden video açmak istedim hatıra kalsın diye. Sesim biraz e, klimada kaldığım için bu şekilde hastalanmaya başlayacağım galiba. Ee, eğer videolarımın devamını bekliyorsanız, özlediyseniz e, videolarımı beğenmeyi, e, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ben çünkü açılış kapanış yapmayı tam öğrenememiştim. İyice unutmuşum. <laughs> Bayağıdır video çekmediğim için. Hadi birlikte o zaman kapatalım kızıcım, gel. Kızıcım yalnız. Gel kuzum. Gel kızım. Annem. Hadi görüşürüz de Sofya. Görüşürüz de aşkım. Annem.
Annem. O zaman kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kapanışı nasıl yapıyorum? Sofya'ya masaj yaparak yapıyorum. Ee, bilen bilir Sofya'nın ne kadar çok masaj isteğinin olduğunu, çocuk gibi oturup masaj yaptırdığını. Ben masaj yaparken siz de videoyu artık yavaştan kapatabilirsiniz.